Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ı bitirmeye çalışıyorumdan devam ediyoruz. Bugün part ikiyi çekiyorum. Uh, nefesim bitti. En son köye gelmemiştik. De benim arkadaşım gelmişti. Ben de gitmek zorunda kaldım. O yüzden lan bizim demirlerimiz vardı. Golem kesmiştik biz. Onun demirleri nerede? Ha, kullandık gerçi. Ha, şimdi e, evet. Hemen biz buradan çıkalım bir. Yani golem de kesmiştik. O kadar ilerlemiştik. Şuraya girelim böyle. Üstümüze zırh yapmıştık. Yani e, ben yaptım. Lütfen şu e, tam evet. Evet, burada kalamarı öldürmüştük. Yani öldürdüm. Ama olsun. Bunu atalım, bunu atalım. Bir sarı yapmamız gerekiyor. Merhaba. Hoppala. Korkma lan. Ben sana bir şey yapar mıyım? Yani çok fazla bir şey yapmam tabii ki de. Ee, şöyle karşıya atlayamadım. Neyse. O güzelmiş ev. Ortası delik. Niye ortası delik? Şuraya aşağı inelim en azından. Oo, merhaba, merhaba, merhaba. Selamünaleyküm. Bizim yapmamız gereken tek şey maden. Madende demir toplamamız gerekiyor. Daha sonrasında bak demir toplamadan ben şuradan buraya, şuradan şuraya gitmiyorum. Ya sonra yarım saat ölüyoruz falan. Ölmek de istemiyorum o yüzden. Şu anlık tek şansım demir ve elmas. Elmas da toplayabilirim. Hemen öldürelim. Ama burada bir iskelet var. Hayır hayır hayır. Oo, helal. İşte bu. Ama oradaki iskeleti halletmemiz gerekiyor bizim. Yoksa yani yapamayacağız ki. Bir tane zombi düştü galiba, evet. Görüşürüz zombi. <laughs> Galiba çıkamayacaksın. Ee, üzüldüm. <laughs> İyi geceler. Tamam, seni sülalen bulamayacak oğlum. Artık seni kapattım. Sülalen, tüm sülalen komplecek gelsin arasın seni bulamayacak, haberin olsun. Yani belki bilmiyorsan orada boğulmuşa döneceksin, sülalen seni tanıyamayacak oğlum. Eve gittiğinde anan seni tanıyamayacak lan. Eve git. Bak nasıl eve git, anan, annen dahi seni tanıyamayacak oğlum. Ha ha! Düştün mü? Aslında buradan çıkabilirsin. Geri zekalı. Çok akıllıymışsın kral. Yani lan ne ara bu, bu oğlum, ben de bunu yeni öğrendim bu arada. Boğulmuş istediğiniz güçlü zırhlı boğulma, yani zombileri suya sokarak zırhlarını el değmemiş bir şekilde çıkartabiliyormuşuz. Bunu da bilmeyenler artık bilsin. Yani ben de bilmiyordum mesela. <coughs> Bu arada biraz hastayım. Ee, düşüyordum da nasıl geçtim lan ben? Oğlum şimdi geçemedim. Oğlum bu nasıl bir olay ya? Evet. Dediğim lafı hatırlarsınız. Ben demiştim ki şuradan şuraya oynamam demiştim. Full e, şey zırh olmadan ama şuradan şuraya oynayacağım. Çünkü hmm, ilk bir şuradaki piglinler, piglin demişim ya. Ee, şuradaki bir portala göz atalım. Oh. Tamam, şuradaki lavları kapatmamız yeterli. Şuradan biraz şey alalım. Çünkü Nether'da yol yapmak için lazım olacak bunlar. Hayır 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 hayır. Ha, tamam, şuradakileri toplayasak yeter. Tamamdır. Ya bir dakika. Oğlum şarjım altı kalmış. Lan niye şarj olmuyor ya? Yarım saattir şarj ediyorum.
Tamamdır. E, bu arada sandık nerede? Birader burada sandık olması gerekmiyor mu? Yani e, teknik olarak her portalda bir sandık olur. O sandık ya yer altında olur, göremeyiz. Keskinlik. İyi ya. Bir de evet, altın elmamız. En iyisi budur. Ondan iyisini bulan yok ya. Ha bir de şu çakmağımızı alalım. Ama buradaki bak şunu kırarsam bana gelecek mi ona göre? Galiba demire şey demir kazmaya gelmiyordu. Tam hatırlamıyorum da demir kazmaya gelmiyordu sanırım. Ben de çok hatırlamıyorum. Bayağıdır Minecraft oynamıyorum çünkü. Videolar gelmiyor. Neden alıyorum derseniz şu blokları. Nether'da yollar aşırı uzun. Tekrardan söylüyorum, aşırı uzun. İlk başta öyle demiştim de. Ee, yani duymayan varsa of, geberiyordum az daha. Neyse. Şurayı bir yarım saat uğraşla yapalım. Bekliyoruz. Ya yok, ben bunu bekleyemem ya. Lan elmas kazmada zaten on saniyede kırılıyor. Bunda niye yarım saatte kırılacak? Bir ee, şey göze alacağım. Hemen şuraya. Oo, bir kalp kala. Yehu. Şu an kalbim doluyor. Evet. Ama ya. Neyse. Orası bu e, şey neydi onun adı lan? Nether portalı. Yıkık Nether portalı. Yani çok da güzel değilmiş. <coughs> Ya yeter artık düşme. <coughs> Um, oo, bunu ben bir atayım. Bunun adı bu arada çimen olsaydı yine iyi bu arada. Çimenmiş. Ee, bu, bu çimen değil mi? Bu ne? Bu ne? Bunun çimen olması gerekmiyor mu? Bu ne madem? Bu üstündeki yeşil şeyler ne? Ee, hiç hiç.
Bu arada üç yüz, üç yüz abone olduğumuzda ya da beş yüz abone yok, beş yüz çok uzun sürer. Ee, sizin yardımlarınızı da daha az sürebilir. Neyse neyse uzatmadan hemen diyorum ki e, üç yüz abone olduğumuzda yapacağımız tek şey e, şöyle ki şey yapalım. E, bir dakika. Ha, ben şey yapalım. Ne ya? <laughs> Ne yapacaktık lan? Bir dakika. Evet, üç yüz abone olalım ki hemen bir şekilde şu arkadaşı kurtarayım. Ondan sonra anlatacağım. Merhaba dostum. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır. Burayı kapatmalıyım. Oğlum gerizekalı kedi, tövbe. Allah'ım, akıllı kedicik çıkabilir miydin? Allah rızası için. Tatlı kedi. Aferin sana. Saf mısın oğlum sen? Kedicik çık bakalım. Oğlum manyak mısın lan sen? Ölüme karşı mısın sen? Ölecek ya. Psikopat. Oğlum suda yüzersin de hani suyu sevmiyorsun. Psikopat gibi suya giriyor bir de. Merhaba. Görüşürüz. Ha, üç yüz abone olduğumuzda bilinmeyenler videosu gelecek. Ee, abonelerimizin hızlı artmasına göre belki de yirmi veya yirmi beş yapabiliriz. Çoğu bilinmeyen değil. Yani çoğu bilinmeyen değil. Şöyle ki diyelim, yani bu videoda söylüyorum. Diyelim şöyle kazılmış toprakların ee, normal çimenlerden bir piksel daha yüksekte olduğu. Yani bunu herkes biliyordur. Yani herkes değil de çoğu kişi biliyordur. Oo, siz buradaki misafir köylülere, yani misafir değil, misafirin köylülerine bulaşıyorsunuz ha. Hoppala. Merhaba dostum.
Tamam. Oo, merhaba merhaba. Neredesin oğlum? Oğlum, kim vurdu lan beni? Benim bir eve ihtiyacım var. Şurası bir tık uygun gibi. Harita oluşturacaktık. Hemen oluşturalım birazdan. Bu videoda neredeyse hiçbir şey yapamadım. Ama bu köyü bulduk en azından. Tamamdır. Haritamızı oluşturduk. Ve gidelim. Evet arkadaşlar, artık bu köyden gidiyoruz. Merhaba dostum. Hop. Özür dilerim. <laughs> Ama sabah oldu. Sen saf gibi hala uyuyorsun. Bence siz hepiniz safsınız ha. Oo, kraliyet evi. Kim bilir, belki de burası köyün patronunun evidir. Golem, golemin evi mi olur dese, golemin evi yok. Golem sonuçta evsiz bir parasız köylülerden koruma karşılığında para alıyor olabilir mi? Yani saçma saçma şeyler demeyeyim şimdi. Ee, öyle olabilmesi e, yüzde yirmi beş falandır galiba. Hiç emin değilim. Ee, şu an sol tarafa gideceğiz. Da ben sudan gitmek istemiyorum. Karadan bir yol varsa oradan giderim. Karadan pek yol, yol yok. Dümdüz gideriz. Şununla dolaşalım ya. Aa, merhaba. Ee, mağara çıkmasını çok ama çok istiyorum. Bir de şu biyomdan artık akasya ağacı mıydı? Neydi bu biyom? Bu biyomdan artık ayrılmak istiyorum ya. Karşı biyom galiba güzel biyom. Akasya değil, meşe. Of, hadi gidelim artık ya.
O mağara mı? Bakayım, yok değilmiş. Ama mağara olmazsa çok iyi olur bence. on beş dakika oldu. Bu videoda neredeyse hiçbir şey yapamadım. Neredeyse. Şu kadar hiçbir şey yapamadım neredeyse. Et en iyisi ya. Eti ısıtıp yiyeceğim. Yani ısıtıp derken pişirip yemem lazım. Çünkü yani açlık barım çok fazla yol kat ediyorum şu an. Yani çok fazla değil de yol kat ettiğim için ve hızlı bir şekilde koşarak, yani yürüyerek kat etsem bir saatte kat etsem işte bir saatte falan anca varırım. Amacım bu arada büyük bir madenden elmas, demir gibi gibi şeyleri toplamak. Bu videoda evet evet arkadaşımın dediği gibi, bu arada arkadaşımın dediği gibi e, her videoda arada bir sohbeti açacağım. Hile yapmadığım belli olsun diye. Evet, sadece yeniden doğma noktası ayarlandı var. Daha hiçbir hile yapmadım. Bu videoda tek hileleri açıp oradan e, envanter korumayı işaretledim. Çünkü envanter korumayı işaretlemeden yani bu seri iki ay falan sürer. Yani iki ay değil, sinir krizi de geçiririm. O yüzden seriyi bırakabilirim. Yani hiç bana hile yapıyorsun falan filan demeyin. Umurumda değil. Yani yaratıcıya geçmiyorum. Önceki videomda gece iksiri aldığım için, gece görüşü iksiri. O yüzden videoda seriye sıfırdan başladım. Oğlum ne oluyor? Ha tamam. Dört gözlü bir şey domuz görmek hiç normal olmadığı için yani her insanın vereceği normal tepkiyi verdim. <coughs> Ee, buradan da Yasin arkadaşıma selam olsun. O demişti bana, ee, her videoda sohbeti aç. Hile yapmadığına daha çok belli olsun. Hile yapmadığın dedi. Ve ben de onun dediğini yaptım. Yani bence mantıklı bir şey. Yani sonuçta sohbette hile, önceki hilelerde, sonraki hilelerde, tüm hileler dahil her şey gözüküyor. Yani ben bu serinin sonuna geldiğimde ilk baştaki yaptığım hileler dahi hepsi gözüküyor. Hepsi kaydediliyor. Ben de bu kaydetmelere karşı yapıyorum işte bir şeyler ya.
Bu taşla ben yapmayacak mıydım etrafı? Da Nether'a gideceğimiz için bu taş çok vardır. Yani vardır değil, zaten var. Envanter düzenlemesi yapmak önemli. Bu Minecraft'ta bu arada, yani Craftman beşte <coughs> bu Craftman beşte şey yok. Neydi onun adı lan? Piglinlerle takas yok maalesef. Yani sürümü <coughs> sürümü eski değil, sürümü yeni. Ama sadece bu çakma Minecraft olduğu için aslında bende beta da var da beta'yı çekmeyeceğim. Beta'dan videoları çekmeyeceğim. Beta'da çünkü sıfırdan başlamam gerek. Aa, merhaba. Oğlum ne oluyor lan? Herobrine mi geliyor? Allah Allah. Oğlum gece de değil ki. Bu sesleri niye eklediniz oğlum oyuna ya? Lan korku modunda oynuyormuş gibi hissediyorum. Bir de o yirmi ikinci dakikaya falan gelsin bırakacağım ha. Yani bir şey bulamazsam bırakacağım. Hatta bir dakika, bu dakika içerisinde bir şey bulamazsam yirmi bir dakikalık sürecek video. Tam yirmi bir dakika sürmesi için ee, bekleyeceğiz. Hadi. Dalmış olabilirim. Dalırsam. Hani bilmiyorum. Tamamdır. Kalbimizi doldurmaya gerek yok. Kalbimiz zaten çok da az değil. Hayır. Oo. Bir blok bak. Şu blok daha aşağıya düşseydim. Sadece iki blok aşağı, üç blok aşağıya düşseydim bile şu an direkt ölmüştüm. Kalbimi doldurmaya gerek yok demiştim de. Keşke doldursaydım. Yani doldurmasam da bir fark değiştirmedi ki. Doldursam da doldurmasam da. Tek doldursam kalbim biraz daha fazla olacaktı. Aa, yirmi birinci dakikayı geçmişiz. O zaman yirmi ikide durdurmaya çalış. Abi ne oluyor ya? Merhaba tavuk. Merhaba. Oğlum şu oyunda psikopat bakmayın, korkuyorum ya. Ee, o ses neydi? Benden geldi galiba. Ben bir şey söyleyecektim. Benden geldi. Ah! Ödümü kopardınız oğlum.
Ya niye ben böyleyim ya? Ya daha demin. Ama oğlum kumun üstünde ot çıkabilir mi sizce? Kum lan o. Denizin sahilinde mesela kum çıkma, yani ot çıkmaz. Evet arkadaşlar, bu videom buraya kadardı. Ha, domuzcuklar. Neyse neyse. Bu videom buraya kadardı. Görüşmek üzere. Bye.